Merhaba arkadaşlar. 2023 Haziran ayında bugünlerde gündemi çok etkileyen internet fenomeni Joe Linder'ın ölümü çok konuşuluyor, tartışılıyor. Bununla ilgili bir video yayınlamıştım ben. Steroidlerle ilgili daha yoğunluklu paylaşımda bulundum. O videoda, daha önceki birkaç videomda da aynı şekilde. Ama bu arada internette gezinirken birkaç videoya denk geldim. Yine steroidlerle ilgili Sercan Bintepe adında bir arkadaşımız, genç bir arkadaşımız başından geçen olumsuzlukları anlatıyor steroid kullandığı için. Başka bir kardeşimiz de, kardeşimiz diyorum çünkü yaşı benden küçük, Güray Aydın isimli doktor olarak biliyoruz. Kendini öyle tanıttı ki eminim öyledir. Ve çok güzel bilgiler de verir. Onu da izlemişimdir. Sercan'ın çok ilginç bir kişiliği var. Birkaç ay önce abone de oldum. O takip ediyorum. Doğrudur, yanlıştır ama değişik bir arkadaş. Çok da genç yaşında ve bu işte de ilerliyor. Kendine has bir üslubu, kendine has bir tarzı var. Onu öncelikle tebrik ediyorum. Bu yaşadığı olayları açık yüreklilikle anlattığı ve bu işe özenen, bu işi düşünen insanları en azından bir kısmını vazgeçirdiğini zannediyorum. Bu yaşadığı şeylerin çoğu gerçekten var, oluyor. Birçok insanda da oluyor. Güray Aydın da bu konuyla ilgili Sercan Bintepe'nin videosunu alarak yorumlar yapıyor. Burada benim anlamadığım şu.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile beraberiz.
Yani bu genç arkadaşımız steroidlerle ilgili olumsuzlukları anlatırken
Sercan Bintepe'nin Steroidler Hayatımı Mahvetti videosunu izleyeceğiz. Bu videoyu gördüm.
yanlış yaptığını, pişman olduğunu ve insanlara tavsiye etmediğini söylüyor.
Zaten gördüğünüz gibi çok fazla izlenmiş. Burada
Diğer tarafta doktor olan arkadaşımız tam tersi, yani tamam kullanılabilir ama şöyle kullanılırsa şöyle olur, böyle kullanılırsa böyle olur. O etkileri çok önemli değil. Yani karaciğerde ALT AST'nin yükselmesi, prolaktinin yüksek düşük olması vesaire, sivilce olması, bunlar olabilir, beklenen şeyler falan deyip işi normalleştiriyor ve normalde abartılı da bir örnek vererek ya kör mü oldun o zaman tamam düşün filan. Yani steroidleri kullanan insanların hemen öleceğini filan kimse söylemiyor zaten. O dönemde ya da o dönemden daha sonra birçok hayati yan etkileri olur. Bir. İki, bu genç arkadaş çok genç yaşta steroide başlamış. Ve yaptığı şeyi doğru olmadığını videoyu izlerken yorumlarında neredeyse nasıl olması gerektiğini, dozunu, hatta bir sonraki videosunda bununla ilgili ilk kürün nasıl olması gerektiğini falan anlatacağını söylüyor. Yani hayretler içinde kaldım. Yani bunu nasıl yapabiliyorlar? Bir doktor olarak, bir insan olarak Steroidlere teşviktir bu yani. Yani işte şu kadardan başla, şöyle yap. Bir de çok ilginç bir şey, Perşembe günü başlanmaz diyor. Pazartesi başlaman gerekiyor diyor. Yani bunu da çok anlayamadım. Steroidlere karşıyım. İnsanları özendirmesine karşıyım. Yani bu işi bilen, uzun yıllar bu işin içinde olan, yarışmacı sporcu olarak da bunu kullanan, bunu söylerim ben. Başka türlü yarışamazsın. Bir insan olarak yani bilen ve tecrübesi olan ve başından geçen yan etkilerini de bilen biri olarak rahatlıkla konuşabilirim. Bunu doktor kardeşim, kardeşim diyorum, benden yaşça küçük. Sercan öyle diyordu. Yani anlayamıyorum, mantığını anlayamıyorum. Prolaktinin düşük olması çok önemli değil diyor.
Çok iyi bir doktorla da çalışsan risk oluyor.
Olabilir diyor. Yani vücuda dışarıdan testosteronu verdiğinde
Riski alan aslında burada, yani bu olayı
insan da, onun da dediği gibi hem kadında hem erkekte östrojen testosteron vardır.
basarak çalışan daha
Erkekte testosteron fazladır, kadında östrojen fazla.
bir madde aldı, bu olacak, o ne kadar etkilenecek.
Ama dışarıdan erkeğe testosteron geldiğinde bu sefer baskılanır ve östrojen fazla olur.
Tabii süreci daha iyi yönetirsen daha az risk almış olursun ve yan etki görme ihtimali azalır.
Prolaktin süt hormonu dediğimiz kadınlarda genellikle hamilelik dönemlerinde biraz daha fazladır.
Hiçbir zaman sporda da
Erkeklerde ortaya çıkar ve meme uçlarında bir takım problemler olur. O arkadaşın dediği gibi beyaz bir sıvı olur. Onun dışında jinekomasti olabilir. Testislerde küçülme olur. Cinsel isteksizlik olur. Buna benzer şeyler yaşanır. Yani bunlar yaparsan olur, bunlar normaldir deyip bu işi normalleştirmek bence insani anlamda çok doğru değil. Doktor olarak kendine bunu nasıl yakıştırıyor, ne yapıyor? Sanki bir doktor değil, bir steroid satıcısı gibi görüyorum ben. Yani öyle olduğunu söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Yani bu işi bu kadar niye normalleştiriyorsunuz? Yani steroidler bir yasal değil. Tamam, eczanede bir iki tane bir şey alabilirsin de birçok şey black market dediğimiz yasa dışı yollardan farklı zeminlerde alınıp satılan şeyler bunlar, steroidler.
Spor tecrübesi az olduğu için daha az antrenman
Olmayan bir şeyi bir defa, sağlıksız bir şeyi genç insanlara sanki yani normalmiş gibi, yani dozunda kullandığında şöyle kullanırsan böyle olur, işte zararı olur ama az olur deyip neredeyse özendirici bir şekilde konuşması bence insani değil.
daha iyi antrenman O yüzden tecrübe burada önemli.
Her şeyden önce insani değil. Bunu çok söylüyorum, kusura bakmayın ama yani bu gerçek. Uzun yıllardır spor hayatımda salon işletmecisi olarak, hoca olarak bir insan ömrünün yarıdan fazlasını geçirmiş biri olarak başımdan geçen, etrafımda gördüğüm insanlarda ki o olumsuzlukları, sağlıksız anlamda gelişmeleri şahidim. Yani bunu bir hormon doktoru gibi incelemesem bile kendi çapımda bu işleri biraz daha incelemişimdir, bilirim. Steroidlerin Ben defalarca söylemişimdir. Kişilik bozukluğu yaratır. Steroidler bir insan sağlığına kalp, damar, karaciğer, böbrek yetmezliği, kanserojen etki, cinsel anlamda ki zararlar, kısırlık, kellik, kıllanma gibi şeyleri yapar ki bu yani olmayan bir şeyin ortaya çıkmasıdır.
Evet, şimdi karaciğer değerleri artış görünüyor. Zaten kürdeysen bu sürpriz olmalı. Olmamalı. Zaten beklenen bir şey yani.
Yani normal insan yaşamında rutin olan bir şey değil.
Korkacak kadar da bir artış yok.
Bunları yapar.
Hafif düzeyde bir artış. 5 katı kadar olarak yani bunlar aslında beklenen bir durum.
Ve saldırgan, agresif olmasının yani çok da yani olmayabileceğini, birçok araştırmada olabilir, bir kısmında da olmayabilir diyor.
Yani burada çok şaşıracak bir şey yok. Zaten belli başlı şeyler oynamazsa kan değerleri ya da farklı sağlık parametreleri, bunu zaten bırakmanız ya da ara vermeniz gerekiyor.
Ben bunu yıllarca hem çevremdeki yarışmacı arkadaşlardan hem de bunu kullanan kendime dahil insanlardan ben bunu gördüm.
Yıl boyu kullanabilirsiniz. Bazı değerler oynayacaktır, yükselecektir bakalım.
Yani orada doktorluğun getirdiği bir şeyle bir otorite gibi bunu olan bir şeyin olmuyormuş gibi, değilmiş gibi göstermek ve bu işi hafifletmek, o zararlarını normalleştirmek, steroid kullanımını normalleştirmek inanın aklım almadı.
Minnacık bir ara verdiğinizde bu değerler normal azalacak. Tabii bu bizim için gördüğümüzde şöyle görünüyor. Yani bu daha da mı acaba diye kontrol altında olsak daha ver, belki hiç haberi olmadan 8 katına çıkacak.
Burada birkaç videoda sosyal medyada bu ya da bu konuyla ilgili ya da bu konunun dışında yanlış gördüğüm şeyleri eleştiriyorum. Yani eleştiririm, hiç kimse kusura bakmasın. Benim üslubum belli, tarzım belli. Yani bu üslupla aynı şekilde cevap verirlerse başım gözüm üzerine, başka türlü cevap verirlerse de aynı şekilde ben onlara dönerim. Hiç merak etmesinler. Ama bu konu gerçekten çok önemli. Yıllarca hem normalde tavsiye isteyenlere hem kendi salonumdaki spor yapan insanlara vazgeçirmek için çok uğraş verdim. Gerçekten çok uğraş verdim. Çünkü bunun geri dönüşü yok. Yani ilk kürünü şöyle yaparsan böyle olur. Hatta dediğim gibi bir sonraki hafta videomda ilk kürün nasıl olacağını bilmem ne falan filan bunları anlatacağını söylüyor. Yani çok değerli biri var. Adını anmayacağım burada. Dopingin Zararları diye bir kitap çıkardı. İnanın o dönemde internet falan çok yaygın değildi. O kitaptan binlerce insan kürün nasıl yapılacağını, dopingin nasıl yapılacağını o kitaptan öğrendi. Zararları diye çıkardığı halde ki bu arkadaş zararları filan da demiyor, olabilir diyor. Böyle kullandığın için budur diyor. Bunu zaten bilmen gerekirdi diyor. Bilmen gerekirdi de arkadaş, yani sadece sivilceyle olmuyor bu iş. Bir sürü hayati tehlikeleri var. Ömür boyu bunun psikolojisi var. Ayrıca ilk kür nedir? İlk kürü yaptırdığın anda ondan sonraki kürler devam edecek demektir. Bu 2 2 daha 4 gibi bir şey arkadaşlar. Yani kür yapanlar beni mutlaka destekleyecektir. Birçok insan bir defa yapayım ondan sonra yapmayayım diye başlar. O bir defa yaptıktan sonra geri dönüşü mümkün değildir. Yapar. Çünkü oradaki elde ettiği kütle, etraftaki o övücü sözler, kendini fiziksel anlamda iyi hissetmesi bir daha geriye düşmesini engeller.
Ve her fırsatta mutlaka daha iyi, daha iyi, daha iyi diye gider.
Alırsanız alın, karaciğerle alakalı çok şey olsun.
Yani bunun şöyle yaparsan az zarar olur, sen yanlış yapmışsın, işte bak burada da doğru söylemiyor.
Yani çok
Yani çok genç bir arkadaş bu.
Sebebi karaciğer hormon dalgalanması, ilaçlar
Bir takım şeyleri doğru söylemiyor olabilir de yalan da söylemiyor. Başından geçen şeyleri anlatıyor ve %90'ı gerçekten kür anabolik steroid kullanan insanların başından geçecek şeyler ki o yine daha ucuz atlatmış, kesmiş ve toparlanmaya çalışıyor.
yaptığınızla alakalı ve çok çok nadir bir şekilde karaciğer yani hani sizin en karaciğer sorunları konuşulsa da bu tarz durumlar açıkçası çok nadir olduğu için genelde ciltle alakalı, cildi yağlanma, bunun gibi dönem dönem bende de oluyor.
Yani arkadaşlar, bir insan gerçekten bu hayat memat meselesi.
Yani zamanında kullanmışım.
Bunu 1000 defa düşünmeli.
Var çok ama dediğim gibi yani bir yan etki yaptıysanız sizde olacak.
Çok iyi beslenerek, çok düzenli antrenman yaparak, supplementlar, takviyeler alarak belli bir yere gelebilir.
Yani başkasında bir tane kesinlikle çıkmadı, karaciğer değerleri yapabilir, karaciğer
Bu da eğer işi ve mesleği değilse ona yeter. Ondan fazlası fazladır.
bir tane
Ondan fazlası bir sağlığına zarar verir, iki psikolojisine zarar verir.
tüm kan değerleri normal yani.
O genç arkadaşımız diyor ki yani bu sizin işiniz değilse bundan para da kazanmıyorsunuz.
Çok maalesef bazı ilaçlar, artışlar, azaltmak isteyebilir.
Sağlığınız da gidiyor vesaire.
Biraz bunları kafanızı iyi gözlemlemeniz lazım.
Paranız da gidiyor, sağlığınız da gidiyor. Psikolojiniz de gidiyor.
İlaçları değiştirmek, bunları denemek lazım.
O yaştaki bir insanın bunu söyleyip diğerinde yok işte diğer kullanan arkadaşları da bilmem ne altında bırakmayalım falan. Diğer kullanan arkadaşlar da en az benim konuştuğuma yakın şeyler konuşacaklardır.
Biraz gözlemliyorsan çiftleri arttırıp devam etmemen.
O arkadaşlar, o genç arkadaşları teşvik etmeyeceklerdir.
Orada tabii dışına kapılıp devam etmeyecek.
Bu işin kullanımını normalleştirmeyeceklerdir. Steroid kullandığını söyleyen Sercan Bintepe çok genç bir arkadaş ve biliyorsunuz erkeklerde erken testosteron dışarıdan alındığında epifiz kapanır. Yani erkeklik özelliklerinin kapanması 16-18 yaşına kadardır. Erken yaşta kullandığında kapanır. Bunun o anlamda da çok fazla zararı var. Ondan sonraki gelecek zararlarının haricinde. Bunun gibi şeyleri internette konuşan ve çok da izleyicisi var. Yani çok da abonesi var. Videolarda izleniyor. Bilgili de bir arkadaş. Ama yani bunu yapma arkadaş lütfen. Yani sen aklı başında yetenekli, bak doktor olmuşsun.
Hormon dalgalanmaları her zaman kötü yapar.
Yani üslubun düzgün, konuşman düzgün, bilgilisin.
Yani İlacı arttırdığında dalgalanmalarla artar, artış yapar.
Yani çok daha farklı ve faydalı bilgiler verebilirsin birçok videolarında olduğu gibi. Bu yaptığın şey doğru değil. Beni ciddiye alırsın ya da almazsın.
Bıraktıktan sonra ilaç almanız önemli.
Bu benim düşüncem. Benim gibi düşünen birçok insan vardır.
Artışı olabilir.
Benim gibi düşünen birçok anne baba vardır.
Yaşayan insanlar çok fazla.
Abi kardeş vardır.
Hormon dalgalanmaları bunlara sebep olabiliyor.
Bu şey normal bir şey değil.
Gerek
Yani insanlar kullanıyor. Tamam kullanıyor ama yani en azından bilmeyenleri, zararlarını bilmeyenleri ya da ileride olabilecek şeyleri bilmeyenleri bilgilendirerek onların kullanmasını önlemek yerine yani şöyle kullanırsan doğru olur. Bundan sonra birinci küründe bu, ikinci küründe bu. Ben zaten birinci küründe anlatacağım falan gibi şeyler. Yani inanın akıl alır gibi değil. Söyleyeceklerim bu kadar.
Erkeklerde östrojen hormonu, <clears throat> erkeklerde de östrojen hormonu bulunur. Östrojen kadınlık hormonu, ancak erkekte bulunur ve testosterondan sentezlenir. Doğal olarak natürel bir insanda östrojen hormonu bulunur erkekte ve testosterondan sentezlenir. Testosteron düzeyini arttırdığında doğal olarak östrojen düzeyi de artar. Bu geçişten dolayı diyoruz. Hani burada prolaktini arttıracak bir ilaç yok ama östrojen çok yükselmesi ondan dolayı olmuş olabilir. Ya korkulacak bir şey gibi görünüyor ama çok korkulacak bir şey değil. Yani şu açıdan hani sebebi biraz bilinen muhtemelen östrojen düzeyini kontrol edecek bir ilaç lazım.
Çok ilginç. Bu arkadaş diyor ki prolaktini artıracak bir ilaç yok diyor. Dışarıdan testosteronu aldığımızda biraz önce söylediğim gibi erkeklerde de östrojen vardır ama düşük düzeydedir.
Testosteron yükseldikçe östrojen bloklayan ilaçlar var.
O östrojen artar.
Bunları mutlaka eklemek lazım.
Yani östrojeni artıracak ilaç var çünkü dışarıdan alınıyor.
Bu tarz görmek için. Muhtemelen sivilce problemi yaşayacak kadar yaşamaz eğer
Dışarıdan aldığında östrojen artar. Dolayısıyla prolaktin de aynı şekilde değişim gösterir. Yani doktor olarak bunu gayet iyi bilmesine rağmen yani bunu normalleştirip basitleyip yani durup dururken o zaman prolaktin niye artıyor? Yani çok mantıklı bir gelmedi. Dinledim, dinliyorum da bu açıklamalarını.
gayet net bir şekilde bir şey yapmış, ders almış, gayet güzel bir şekilde paylaşmış yani.
Ve Sercan Bintepe'nin verdiği vücudundaki olumsuz örneklerden verdiği şeylere Güray Aydın diyor ki bunlar çok önemli değil, bunlar diyor geçici örnekler diyor.
Büyük bir değil, zaten en ilginç şey odur. Herkeste kesinlikle görülen tek bir yan etkisi vardır. O da natürel hormon sisteminizi bloklamak. Dışarıdan hangi hormonu alırsanız natürel olarak vücut der ki, madem sen bunu dışarıdan alıyorsun, ben artık bu hormonu dışarı Burada da şaşırılacak bir şey yok.
Yani önemli değil, yapın, nasıl olsa bunlar geçicidir. Yani bir defa yaptığında o oluyorsa ikinci, üçüncü, dördüncü defa yapacaktır bunu bir defa yapan.
Oldukça beklenen bir etki.
O çok daha tehlikeli boyutlara ulaşacaktır.
Burada ne kadar doğal olarak başlarsa olduğunu görebiliyorsunuz aslında.
Yani kür nasıl yapılır, nerede ne kullanılır, hangi yaşta başlanır, ne kadar dönem yapılır, bunları anlatmak bilmeyen insanlara yol göstermek demektir. Onun anlattığı şekilde öyle doğru yapmamışsın, yapıyorsan şöyle yapman gerekirdi diye ben burada da anlatabilirim. Ama burada bu işi bilmeyen insanlar benim anlatımımla bunu öğrenecek demektir. Onlara da vesile olacağım demektir. O yükü normal, vicdanlı bir insan kaldırmaz arkadaşlar.
Yani muhtemelen hiç kullanmamışsın. Ayrıca doktor kontrolü, yani bunlar günümüzde kullanılan, tıpta kullanılan ilaçlar değil.
Bu arkadaşın teşvikiyle bir sonraki videosunda ilk kürü falan anlatacağım diyor. Daha önceki videolarında da buna benzer şeyler mutlaka anlatmıştır ve devam edecektir.
O yüzden doktor kontrolü olması bunun başta olacağını
Oradan da belki ona danışmanlıklar falan geliyordur, bilemiyorum nasıl bir işleyişi var.
İkincisi de sen muhtemelen tam olduğunu düşünüyorsun ama muhakkak bazen yani kötü yapılıyor, evet, ama yapıldığına göre
Oradan bu arkadaşla irtibat kuran İnsanlar kür yaptıktan sonra şu anda belki bana da kızacaklardır ama 6 ay sonra, 1 yıl sonra, 2 yıl sonra benim haklılığımı öğrenecekler ve
Evet, gerçekten herkes bu şekilde
başlatan kişiye de çok olumlu şeyler söylemeyecekler. Onun hakkında çok olumlu düşünmeyecek. Şey hesabı, testi kırılmadan hatırlatma hesabı. Ben naçizane bunun böyle olacağını biliyorum, söylüyorum.
Evet, böyle deyince korkutucu geliyor ama evet, sinyalleri veren ilaç artık yapmaya başlarsa
Başlamak isteyen arkadaşlara da çok dikkatli olmalarını, başlamamaları gerektiğini söylüyorum. Bunlar gerçekler arkadaşlar. Benim ortaokulda bir öğretmenim vardı. Çok güzel örnekler verdi. Hala aklımdadır. Bir genel doğrular vardır, bilinen doğrular vardır. Onları denemeye gerek yoktur. Denediğin zaman bir risk alırsın, iki boşuna zaman harcarsın. Şunu demişti. Yani bir şeyi denemek. 10.
Bu dediğin kısmen doğru ama şimdi bu sporu kariyer amaçlı ya da hayatını bir şekilde adamış insanları da ayrıştırmamak lazım.
kattan atlarsan ölür müsün, ölmez misin? Bunu dener misin? Denemeye gerek yok. Yani ölme ihtimalin çok kuvvetli.
Yani onları da sonuçta çok genç yaşta çok ciddi emekler veren insanlar var.
Bunu biliriz. Onun için denemeyiz. Bu da ona benzer bir şey. Yani bunu aldın, onlar çok önemli değil, onlar geçici filan deyip bu işe başlatmak, o 10.
Onlar da bu tarz bir şey olsun. Önemli olan kişinin orada aldığın sorumluluğu daha edebiliyor musun?
kattan 1. kattan atlattıktan sonra tekrar 10. kattan da atlatmaya benzer.
Karar verdiğinde başkalarını anlat.
Bu tip paylaşımlara yapan arkadaşların dikkatini çekmek istiyorum.
Kendi sorumluluğunu alıp güzel sonuçlara ne istediğini biliyor musun?
Böyle şeyler duyduğumda buna karşı ben kendi düşüncelerimi mutlaka anlatacağım.
Önemli olan açıkçası bunlar yani. Ne istediğini biliyorsan ister yaparsın, ister yapmazsın.
İnsanlara güzel şeyler verelim, doğru şeyler anlatalım.
Çok net bir şey yani. Yoksa bakıyoruz işte yorumlara falan bakıyoruz.
Yanlış yola teşvik etmeyelim.
Ne gerek var fit olup haftada 3 kez ağırlık kaldır.
İnsanları sevelim.
Olabilirsen bunu olabilirsin ama çok çok vücuda sahip olmak gereken yapmak isteyen yargılamanın mantığı olduğunu düşünmüyorum.
Bu insanı sevmek değil. Bu bence yani insanları sevmemek bu. Bir insana kötülük yapmak istiyorsan steroide başlat. Ha onu uyuşturucuya başlatmışsın, ha kumara başlatmışsın.
Çünkü onlar tarafın onların yargılamak lazım.
Yani kendi seçimi, yani ne yaparsan yap, bir insan yapacaksa zaten yapar.
Onlar
Ama burada halka açık bir yerde, binlerce insanın izlediği bir videoda bunu normalleştirmek, hatta tarif etmek, ne olacağını, nasıl olacağını bir sonraki videolarımda da söyleyeceğim demek doğru değil, etik değil, insani değil, ahlaki değil.
olunabilir. Kişi ne istediğini biliyorsa ve bundan şikayetçi değilse yola ben gayet saygı Yani burada bu tarz bir konuşma bence oldukça başarılı sporcularımız var.
Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla, sporla kalın arkadaşlar.
Bunlar artık tam.